İntihar gitti. Ya nasıl ya? Abi bıktım ben ya. Gerçekten bıktım ya. Aşk her şeyin ilacı mücadelesi. Arkadaşlar hepinizin on dört Şubat Sevgililer Günü'nü kutlarım. Şimdi arkadaşlar Supercell ilk defa <laughs> geçen eskiden gönderdim hatırlamıyorum. Sanırım bir dakika burada okumuştum galiba. Yazıyorum bir yerde. Bir dakika. Yazıyordu sanki abi. İlk kez getirdik falan filan diyordu. Daha önce hakikaten böyle bir şey getirmedi. Burada arkadaşlar bu mücadele Prensesle e, Büyülü Okçu'nun e, sevgili olduğunu öğrendik. Bundan sonra Dart Goblin abi. Prenses falan yalan. Bu arada e, ben mücadele bayağı bir oynadım. Sadece size son bir tane maçı ve yaptığım desteği göstermek istiyorum ki bu desteği siz de oynayabilirsiniz. Daha sonrasında kupa kasacağız. Bu kadar bütün mücadeleyi oynamaya gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi hemen karşımıza bakıyoruz. Weed is my need. Arkadaşım lütfen böyle isimler koyma. Senden rica ediyorum. Şimdi kraliyet domuzlarını bırakıyoruz arkadaşlar. Desten bir tane bildiğiniz alev topu. E, dest. Oy ama bu hiç olmadı. Bu bana çok anti. Yenilirsem çok üzülürüm abi. Çünkü ee, çünkü arkadaşlar yemin ederim hiç yenilmedim. Belki de o yüzden ha. Hiç yenilmemenin şeyi. Bir dakika şu an düşünmekten oynayamadım bir saniye. Yine yine yaptım yapacağımı da. Ben kazanacağım merak etmeyin. O kadar hepsini kazanmışım. Bunu kaybetmem abi. Öyle bir dünya yok. Şöyle ikisine birden gitse iyi olurdu ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar rakibimiz aa, şeyini yeni kullandı. İyi hatırlattınız. Ee, Mega Şövalyesini. Mega Şövalye, Mega Şövalye. Şey, Elit Barbar, Elit Barbar. Yalnız adam bizden bir tık daha barzoymuş. Şimdi arkadaşlar ee, bakacağız. <laughs> Bakacağız. Ben şunları tekrar yolluyorum çünkü ben destemi daha çok çevirdim ondan. Mega Şövalyesi ya döndü, dönmüş. Şöyle bir ok atalım. Abi Mega Şövalye de biraz bize sıkıntı ya. Gerçekten bir sıkıntı bir kart yani bize. Şuradan bir uçan makine bırakacağım arkadaşlar. Hem ona vursun hem ona vursun. Buradan Elit Barbar'ı bırakıyorum. Mega Şövalye onu görmeyecektir. Önce onu alın. Aynen olur olur olur. Olur abi olur. Birazcık bir daha vurma. Tamam yeter. O kadar da yeterli. Tamam sol kulesini aldık. Bu maçı kazanacağım arkadaşlar. Ben merak etmeyin. Elindeki tek sıkıntı kart binici. Biniciye karşı savunabileceğim elit barbarlarım var. Ama e, başka da kartım yok. Bu adam belli ki oy, bizi darlama darlamasyon yapacak bu bizi ya. Darladı bile zaten daha şimdiden.
Gerçekten mi ya? Bu desteği kullanmayın arkadaşlar. <laughs> Karşınıza Mega Şövalyesi gelirse G G olur. Neyse. Desteği değiştirmeyeceğim. Merak etmeyin. Deste güzel. Deste Alev Top bait deste de biz orada belki de ee, cehennem ejderi falan almak lazım. Bilmiyorum. Bu zaman kadar iyi gitti vallahi. Şimdi nedense olmadı. Bir daha yolluyorum kraliyet domuzlarını. Onun arkasından e, uçan makine atarım. Oka gerek yok. Ama kardeşim herkes mi Mega Şövalye alıyor ya? İlk defa mı çıktı Mega Şövalye? Aynı deste mi geldi karşıma? Gerçekten mi? Abi keşke öbür maçları kaydetseydim ya. <laughs> Ya bu, bunu aslında bilerek kaybediyorum. Hani prensesi olan kızgınlığımdan ötürü. Hmm, bir tık farklıymış. Mesela buna atabileceğim bir şey yok abi. Bu destede bir saçmalık var. Hemen desteği düzelteceğim arkadaşlar. Destede ee, tank yok eden bir kartımız yok yani. Onu biraz geç fark ettim ama. O zaman neden o ilk beş maçı kazandım? Çok garip. Çok enteresan. Ben bence şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Video, kendimi gizli gizli videoya alayım. Videodayken e, bir şeyler oluyor, anlamadım. Evet, madem herkes Mega Şövalye alıyor abi, ben de gereksiz olan madenci çıkarıp oraya bir Mega Şövalye ekledim. Bakalım bir de böyle girelim. Hem ikinci kez maç yapmış oluruz, gayet iyi. Eğer derseniz neden bir maçta yapıyorsun, bırakıyorsun bu mücadeleyi diye diyenler olursa diye. Evet abi, prensesimizi bıraktılar hemen oraya. Hiç affetmeden, hiç düşünmeden. Ee, dur bakalım. Sandalye gıcırdama lütfen. <laughs> Tamam, alev topunu kullandı. Şöyle bir büyülü okçu çıkaralım. Ee, ya bunu bırakmak istiyorum da elindeki desteği bilmiyorum. Mega şövalye varsa bam diye bırakır. E, tamamen çöp oluruz. Bekleyelim. Sağdan bırakmayı tercih ettim. Tamam tamam. Mega şövalye beklemeli miydik acaba ya? O top alamayacak gibi onu. Evet, alamayacak. Mega şövalye orada bekleyebilirdik abi. Net bekleyebilirdik de. Aa, G G mi olduk? Tamam. Oradan bir tane vurdu en azından. Güzel güzel güzel. Şöyle bir tane oraya bekleyeceğim, öyle atacağım. Sağdaki büyülü okçu salıyorum abi. Ona hiçbir şey harcamak istemiyorum. Otur. Zıpla. Hiçbir şey yapama. Rakibimiz çıldırdı. Ya bence onu savunacak güzel bir şey kartım var. Hiç şey yapma yani. Hiç şey yapma. Hmm, no no no. Adam bence Mega Şövalye savunacak kart yokmuş arkadaşlar. Ama güzel savundu. Hakikaten güzel savundun. Tebrik ederim seni. Cidden tebrik ederim. Ona sen şarjlan. Ondan sonra oraya doğru gel, şarjlanmadan seni şöyle şuraya alalım. Şuraya bir tane büyülü okçu koyalım. Prensesi de oradan alsın abi. Sevdiceğini.
Aldık gibi ya. Yok, o durdurmaz abi. O kasırga etmez oraya. Şimdi rakip güzel savundu ama bizim desteğimiz ona bayağı bir ağır kaldı. O yüzden rahatız. Şuradan şöyle bir tane bırakacağım. Yani onun ufak hasarlarını bile almak istemiyorum abi. Ki iki hasarı da aldık. Şöyle bir... Aaaa! Hangi birine yetişeyim? O mesela o alev topunu oraya atmaman gerekiyordu bence dostum. Şimdi elinde bildiğiniz gibi şeyleri var. Aynen o. Şimdi arkadaşlar arkasından bunu bırakıyorum üç taca. Buradan da bunu bırakıyorum. İkisinden birini garanti alıyoruz şu desteğiyle. Abi sen alev topunu hep yanlış atıyorsun ya. Sen kendin kaybettin Füfer. Ben hiçbir şey yapmadım. Yemin ederim o kadar kötü oynadım ki. Ama sen kendin kaybettin. Biraz da deste sana biraz anti gelmiş. Şimdi arkadaşlar alev topu bait alın ve mücadele çok rahat bir şekilde bitirin. Bundan önce kullandığım desteği de gördünüz. Full, yani şuraya kadar full onunla kazandım. bir, iki, üç, dört tane olarak onunla kazandık. Neyse önemli değil. Alev topu bait yapın yeter ki. Buradan bir joker kart aldık. Bu arada kupayı bu yan hesabına kasacağım. Yan hesapta kasmak istiyorum birazcık. Hemen şuradan şu sandıkları da açalım. Burada ne ödül var bunları da açalım. Abi de klan sandığımız vardı birincilik. O iyi, burada ödüller varmış. Hızlı hızlı aç. Aç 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 aç. Güzel abi. Başka var mı? Başka var mı? Bu arada bu, bu hesapta ne lazım bana inanın bilmiyorum. Barzo desteler lazım genelde ama. Çünkü burada bait'ten ziyade Barzo ağır desteğiyle takılıyorum. Hayır. Heh, gitti sandım. <laughs> Klanın birinci oldu. Hadi bana buradan. Of. Buradan biri verdi. Kaç tane efsane verecek acaba? Bakın dördüncüdeyken verdi. Tamam, Joker kartı. Aa, envanterim dolacak değil mi bir sonraki seferde? Vermedi abi. Onu veriyorum sadece. Olsun, güzel. Yine de güzel. H M Lights. Bu arada ikinci klanı eğer canlı yayındayken açmıştık bunu. Bilmeyenler varsa e, buraya da gelebilirler. Burada yer olduğu sürece. Ki burada şu an dolu. Hani varsa eğer e, aktif olmayan, hatta bakıyorum şu an bakın kayıt sırasında. Mesela bak kral yedi gündür girmemiş maalesef atmak zorundayım. Bak böyle oluyor arkadaşlar. Direkt size göstereyim canlı canlı. Aktif olmayanları çıkarıyorum ki gelmek isteyenlere haksızlık olmasın diye. Şimdi hemen buradaki desteğe bakalım. Deste bu değil tabii ki de, bununla oynamayacağım. Ee, daha böyle bize N R desteden lazım abi. N R hangisi burada? Yoksa hemen N R bir deste oluşturup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane deste yaptım. Fazla ağır olmasa da e, Mega Şövalye'nin olduğu her deste bence ağır bir destedir. O yüzden bununla birazcık kupa kazacağız. Mega Şövalye koç ve koç birincisi aldım ve şu an video esnasında ama kayıt dışında doğaçlama oluşturdum. E, T Y M X iki yüz yirmi altı geldi karşımıza. Hemen direkt başlıyorum. Hiç beklemeyeceğim arkadaşlar. Bekleyebiliriz normalde ama hiç gerek yok. Beklemeyi sevmiyorum. on üç seviye mi? Nasıl? <laughs> Dur. on üç seviye ne arkadaşım? Prensesi on iki, on üç seviyesi diğer kartlarını tahmin edemiyorum.
Atmayacağım çarpma. Bir bekleyelim. Yarasa falan bir şey gelebilir. Tamam. Rakibimizde arkadaşlar klasik log bait destesi var. Klasik Days deste. Burada e, bir şov, mega şövalye bırakalım. Elindeki fıçı önemli. Eğer on iki seviyeden aşağıdaysa on üç seviyeymiş. Hmm, sıkıntı. Bayağı sıkıntı hem de. Bayağı sıkıntı. Çarpmayı da çıkarmış oldum elimden. Desteğe tomruk da eklemek istemedim yani. Çarpmam on iki seviye olduğu için. Onu görmeyecek tabii ki o. Dal- saldırıyorum arkadaşlar ben. Saldırıyorum. Şöyle şuradan şunu bırakalım. Prenses en azından mega şövalyeyi görsün. Hmm, kötü oldu bu. Bu çok kötü oldu. Çok kötü oldu bu. Dur abi dur. Artık sağ taraftan vazgeçtik de. O prensesi almadığım sürece o vuracak yani son, sonsuza dek. En azından onu şöyle yaparız ama hani bir yandan atağa çıkmaya çalışırım. O biraz gereksiz oldu sanki kardeşim. İskelete bak, iskelete adam ya. İskelet adamdır ya. Şimdi arkadaşlar merak etmeyin. Bu maçı kazanmayacağım manasına gelmiyor. Rakibin e, kartları olmadı bu desteğe karşı ama sadece sabır. Bildiğiniz gibi sabrın sonu selametmiş. E, ve asla pes etmeyeceğiz. Bakın şimdi burada cehennem ejderham iş yapacak. Şu iş yapacak. iki x'e girmem gerekiyordu burada benim şu hata yapabilmem için. Aa, dur bakayım. Prenses şuradan bir çarpalım abi. Tamam güzel. Şuradan şunu bırakıyorum. Bak bu bence yapmaman gereken bir hamleydi. Çünkü iksirin yok elinde. Şu an geliyoruz mesela arkadaşlar. Şu an bayağı güzel geliyoruz. Ya buradan ben üç taca gitmem lazım. üç taca gitmezsem hiçbir işe yaramaz. Bıraktım şunu da. Şöyle bir çarpma. O hepten, o hiç olmadı. O hiç olmadı kardeşim. O hiç olmadı. O hiç, o hareket hiç olmadı. İnter gitti. Ya nasıl ya? Abi bıktım ben ya. Gerçekten bıktım ya. Ne kadar heyecanlı kazanıyor şu maçı var ya. Telefon interneti iki dakika bağlayabilir miyim hızlıca? Uf, ben bir deneyeyim arkadaşlar. <laughs> Vallahi arkadaşlar inanılmaz. İnternet gitti de maç kazanmışım maçı. İzleyeceğim, çok merak ediyorum. Bu arada kendi telefonum internetine bağlandım. Yani Twitch yayından, yayınlardan izleyenler servis sağlayıcımla olan sıkıntıyı bileceklerdir. dört ya da beş kere falan arıza kaydına geldiler. Bugün de geldiler. Bakın daha bugün geldiler. Bütün kabloları değiştirmişler yaptı bilmiyorum. Ama internetim yine kesiliyor. Neyse onu konuşacağım. Belki internet sağlayıcımın, sağlayıcımın adını verirken biplemiş olabilirim. Orası küfür değil, haberiniz olsun. Şimdi bir şey olmasın, insanları kötülemek gibi olmasın diye kapattım ismini yani de. Twitch izleyenler biliyorlar gerçi. Neyse. Şimdi ben şunu çok merak ediyorum. Bu maçı nasıl kazandım ben?
Dur bir saniye. Bakın internetim. Dur izliyoruz bir saniye. Biraz geri alayım. Burada kapışıyorum. Ben bıraktım. Ee, sonra buradan cadıyı bırakmıştım galiba. Aynen. Cadıyı bıraktım. Çarpmaya attık buraya. Bundan sonra internetim gitti diye hatırlıyorum. Aynen bakın Mega'yı almışım elime. Mega'yı oraya bırakmak için almışım. E, internetim bitti. Çok merak ediyorum bu atak nasıl aldı oraya dört bin tane canı. Ve rakip savunmaya devam ederken rakibin kartları da fena değil bu arada. Oraya atlıyor Mega Şövalyem. Cadı burada muazzam iş yapmış. Bakın abi inanılmaz ya. İnanılmaz. İlk defa internetim gitti maçın ortasında ve kazandım ya. İnanılmaz gerçekten. Cidden inanılmaz. Neyse güzel bir maçtı bence. Bunun üzerine bir tane daha maç gelir de telefonum da yani internetim bitsin istemiyorum. Neyse deneyeceğim abi. Bir maç daha girelim şu desteğiyle. Destemiz yani şu ruhu bu arada biraz hızlı dönsün ve çarpma etkisi göstersin diye aldım. İki tane kart olsun diye. Bir kere daha girelim. Yani tomruk eklenebilir. Bait desteği biraz sıkıntı da ikinci kez gelmez diye eklemek istemiyorum. Kayıt demeyeyim bu arada. Kaydı da yüz kere durdurdum kapattım. Şimdi bir... Abi ama yani gerçekten mi ya? Bait gelmez diyorum karşıma bait desteği veriyor. Çok enteresan. Çok enteresan. Arkadaşlar katlanamıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar beş nokta sıfır iksir bedene sahip bir tane deste oluşturdum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sadece yollayacağım ne var ne yok. Çünkü bütün adamların kartları çok güçlü arkadaşlar. Savunulmuyor. Ben de alabildiğim bütün güçlü kartları aldım. Yapacak bir şey yok. Şimdi en geriden bir e, Pekka bırakayım. Şöyle bir o şarjlanmasın abi. Şarjlandı ben bırakana kadar. O da çok güzel oldu. Okum var mı? Varmış. Hmm. Bekleyelim. Bekleyelim. Adam bizim kuleye alana kadar bekleyelim. Yani şu alev topu atacağım da. Vur bakayım. Adamsın. Bir tane daha vur. Bir daha vurursun. Yeterli. Benim için yeterli. Daha fazlası zaten. Aç gözlük abi. Sana şöyle bir Electricity. Hadi gel. Güzel. sekiz seviye, on seviye Tomruğa G G olur o bence. G G olursun. Güzel. Sonunda ya. Benim de böyle level üstünlüğünü sağlayabileceğim bir rakip geldi karşıma. Fox Trail. Yalnız desteğe bakın. Dolmuyor deste. Deste dolmuyor. Bir haydut yollasa, bir ok atsa G G şu anda. Tamam, rahat rahat. Bu sefer geriden Mega Şövalye bırakacağım da. Dur, geriden bırakmayalım. Geriden bırakıyorum. Şuradan bırakalım arkadaşlar. İlla... Al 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 al. Atarsın oraya ok. Aferin, güzel. Güzel güzel güzel. Şimdi elinde cehennem ejderhası dönmüştür. Dönmese de şu an dönecek. Şöyle bir... Yok, alev topu atmayacağım buna da. Ama desteği çevirmek lazım bir yerde. Çeviremedik. Şuna doğru gel haydut. Şöyle bir tane elektro koyalım. Düş elektro, vur artık. Heh, güzel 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 güzel.
Ah be. İyi yetiş. Vallahi iyi yetiştirdin ha. Al onu elektro. O da olur. O da olur, o da olur, o da olur. Oraya sen bir şey atarsın. Atmıyorsan ana kuleyi uyandıralım. Ana kule ana kuledir arkadaşlar. Şimdi onu destekleyecek bir şeyimiz yok ama alev topu at döneceğim oraya. Daha henüz şunu bırakmadık bu arada me- meydana. Şöyle bir tane alev topu gider oraya. Vur o ikisine birden mega şövalye. Şuradan bunu bırakıyorum. Buradan bunu bırakıyorum. Olur. Şöyle bir tane tomruk. Şöyle bir tane... Dur bakayım. Al o ejderhayı. Tamam, şu an rahat. Şu an gayet rahatız. Daha hala elektro devi bırakmadım. Onu bence yapmaman gerekiyordu. Dur. Tamam, güzel güzel güzel. Hala elektro devi bırakmadık. Tamam. Şu an elektro devi bırakacağım. Hem aynı zamanda yukarıdaki e, şey... Hayır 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 hayır. No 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 no. Onu yemememiz, yemememiz gerekiyordu arkadaşlar. Ama eğer kuleye ulaşırsa oraya mahveder. Şu oraya bir tane alev topu atıyorum Prefire. Oraya bir şey atar mı? Güzel. <laughs> beş nokta sıfır iksir bedeline sahip. Ya buna özel video bile çekilir arkadaşlar. Çok harbi deste. Ve deste de yani şu Mega Şövalye, Pekka ve Elektro Dev var. Daha ne olsun yani. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüz bu kadardı. Videomuz çok uzun olmuş. Ben videoyu sıkıcı yerlerini keserim. Şimdi kendinize bakın. Hoşça kalın. İyi günler. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Seviliyorsunuz arkadaşlar ve bay bay.